Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Hadi başlayalım. Yeni geldi bu arada. Ben bakıyorum size arkadaşlar. Yeni ekran gelmiş bir de arkadaşlar. Tamam. Şöyle önce bir karakterlerimize bakalım. Çok az ama iyi gider. Efsanevi bile yok. Basket savaşı oynayalım arkadaşlar. Tabii ki de El Primo'mu alayım. Max diyorum bunu. Oyuna girdik. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bakın nasıl içlerinden geçeceğim. Yuh, geçemedim. Hayır. Spike'ı da oğlum. Spike mal. Hadi hadi. Hayır. Hayır. Oh. Bana ver. Bana ver. Bana versene. Herkes bana dalıyor. Oo. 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 Arkadaşlar hepsinin içinden geçtim ulan. 27. 27 canım. Arkadaşlar. Son anda. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yemin. Allah Allah. Allah. Ölüyor. Arkadaşlar ölüyoruz. Lan! Neden spike atıyorsun? Bana versene oy. Al. Sen zamanında bana verdin. Heh, at at. Hayır. Tam atacaktım. Arkadaşlar kendimi açayım mı? Durun. Arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar. Hayır bu ya. Allah. Oh, gol. 312. Hadi hadi. Hadi hadi evet. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel, çok güzel. Hadi hadi.
Arkadaşlar kendimi göstereyim mi? Hayır! Hayır! Atmayın! Yes! Mükemmel şekilde geçtik. Arkadaşlar kendimi göstereyim. Yes arkadaşlar. Ben kendimi kapatayım mı arkadaşlar? Size doğru bakamıyorum. Aa, 90. Oynayacağım. Poposunda ok var. Koltuğun. Hadi. Hadi mi? Mi koko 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 koko. Hayır. Allah ya. Lan! Son anda atamadım. Gol. Gol, mükemmel bir gol. Allah. Allah. Hani Miko ateşin üstüne geç. Hadi lan. At. At ya. Of. Of. Hadi. At bibi. At. Oğlum atsana. Bana at. Bana. Bana. Oy. Fena hatta. Oğlum ben yemem lan sizden dayak. Neden yiyeyim lan Miku? Kaçak mısın? Bebek misin? Nesin? Uy, son anda atlıyordu. 6. Star hediyemizi açıyoruz. Şimdi şuradan gelecek kupa yoluna. Süper Ender yazdı. 50. Güzel. Ne oluyor benim parmağım? Karakter değiştirelim. Mortingen seçtim. Sörf şapkalı Mortingen. Koko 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 gelmedi.
Hayır. Edgar çok güçlü. Uy. Koltuktan güzel bir atış. Uy. Hadi. Hayır. Olamaz böyle ama ya. Hadi. Atsanıza. Hadi atın. Lan ne bekliyorsun orada? Gol. Gol. Helal. Oley, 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 oley. Ben hiçbirini öldüremiyorum. Gol atsana. Atsana lan gol. At. Atamıyorum. Gol değil. Donuyor. Donuyor. Hayır. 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 Donuyor arkadaşlar, donuyor. Donuyor ya. Gol yiyeceğiz. 1 dakika 12. Durun. Wi-Fi'yi açayım. Arkadaşlar ya. Görüşmeler. Arkadaşlar Wi-Fi'deyim. Tekrar giriş yapmayı dene. Gol atmışlar. Lan. Şöyle bir Wi-Fi'ye bağlanayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bağlan. Bağlan. Bağlan oğlum. Bağlanın sana. Burada donamıyor. Hayır hayır. Olamaz bu. Lan donuyor. Burada nasıl donuyor?
Hayır. Hayır. Heh. Bağlantı kuruldu diyor. Be. Çık. Allah Allah. Şu mobizen sayesinde çalışıyorum. Heh, şimdi İnşallah bizden önde değillerdir. Şu Edgar ya da Griff var ya, onu hemen almak istiyorum. Çünkü az karakterim var. Yenildik mi oğlum? Yenildik mi? Dur. Şunu Kral Yusuf'u çağırayım. Çok güçlü olur. Neden reddetti lan bu? Bunu çağırayım. Türk askeri. Lan bu da bir şey yap. Çekilin. Bir şey yapmıyor. Bu bizden sayesinde çalışıyorum. Zaten 22 elmasım var. Şuna bakın, 22 elmas. Biriktiriyorum ben bu mücevherlerimi. Haha. Lan bir çık ya. Hiç gelmiyor. Ne bu arada? Sıfır. Görev. Görev yapacağım. Arkadaşlar çekilin, görev değiştireyim. Ne değiştireyim arkadaşlar? Bence bunu değiştireyim. Ya da şu Jessie. Sevmiyorum o kadar. Aha! Çift hesaplaşma Carl. İki görevi de yapmış oluyorum. Beyin bedava arkadaşlar. Girsenize. Cordelos ne alaka? Dışarıdan sesler geliyor. Bu yerine hiper şarj gelsin. Hayır. O şeydeymiş. Lan! Lan! Hayır! Hayır! Asla olmaz. As! Allah! Yatamıyor. Eğlenceli falan değildi. Allah Allah. Bir eksi aldım sizin yüzünüzden.
Goblin karı alayım artık. Çok istiyorum. Ama almak istemiyorum. Bir şey deneyeceğim. Çekilin. Heh, gelin. Ne denesem? Şey, hayalimdeki savaşçı ya da hayalimdeki savaşçı buydu. Durun, kostümünü de seçeyim bari. Bununla eğitim alanına gidiyorum. Çok iyi vuruyor bu arkadaşlar ya. Neden ki? Ultisi bayağı değişik bunun. Bu ne? Heh, bunu atacağız. İlk önce dedim. Can. Can. Hadi. Uy. Uy. Sıra ne? Ha. Fıs fıs. Elmiş gibi. Zehirleniyor bu ama. He, bu. Şimdi hayır, hayır, vurma. Döverim bak seni. Döverim. Ciddi söyleyeyim ha. Döverim. Allah Allah. Delirtmesin o zaman beni. Ayağım üşük. Şuraya bir attım. Ne olacak? Bakalım. Görün. Alın bir de fıs fıs. Kız tavlarsınız. Şuraya atayım. Bir de fıs fıs. Uy, hepsi birden öldü. Bu ne? He, yumruk. Bakın şimdi. Piu. Bu ne? He, buymuş. Çık ya, sıkıldım. Yeni karakter neden gelmedi artık?
Nani. Bununla da oynayayım. Hem de Ares Nani. Bir de oynayayım. Kapattım parmağımla. Ya da bununla oynayayım. Lan. Ayağım uçtu. Aa! Şu çok iyi vuruyor. Bu bebek Nani'ye benziyor. Ay, oha çok güçlü vuruyor. Oha. O. Lan ne atıyor? Ha, Allah. Durun. Hayır. Hayır. Şunu sıkacaktım. Ama olmadı. Allah. Ha, şimdi sıkabilirim. Çiu. Ha, siz de gidin be. Gidin. Allah Allah ben. Hayır. Hayır. Boş yere vurdum. Öldürdük bunları. Şunu. Lan. Vurulmuyor. En iyisi böyle daha iyi. Sinir etmeyin o zaman adamı. Başka oyun oynayacağım ben ya. Sıkıldım bu Brawl Stars. Brawl Stars. Oynayayım mı arkadaşlar? Oynayacağım. Sıkıldım. Hala açık bak. Arkadaşlar. Şunu oynayayım bir de. Ne oynayayım ya? Aklımda kaldı. Günlük şeyimi oynayacağım. Tom'un çişi gelmişti. Çişi. Altına mı yap? Oğlum çişi gelmiş adamın. Kirli kirli neden gittin oraya? Ha. Neden kirli? Lan nerede bu? Ha burada. Burada.
Olay. Nerede bu? Lan. Bu ne? Allah. Hayır. Başka bir şey oynayalım. Başka. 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 Yok mu başka? Bu abimin, bu benim. Devam et. Hayır. Evet. Evet. Çiş gelmiş adamın. Çiş çiş. Çiş var. Sen mi git? Oğlum. Allah, yanlışlıkla ya. Tam yanlışlıkla yaptım. Yap sen çişini. Oha. Seni bir banyo edelim. Mis gibi olmadın. Mis gibi olmadın daha. Mis gibi oldun. Her şeyden 200 yapacağım. Benim 10 milyon param var. Maxladım bunu. Haberiniz olsun. He, doydun mu sen? Çişin mi geldi? Ya kakası gelmiş. Çişi de yapmış. Şimdi oynayalım. Pat! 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 Bu oyunu bitirmek istiyorum. Hayır! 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 Hadi. Lan! Her şeyi mobilya yaptım ben. Hayır, mobilya kaçtı. Hayır. Heh, seç. Git. Hayır, gidin. İstemiyorum. Aa. Nasıl çıkılıyor? Ha. Arkadaşlar buranın da sonuna geldik. Hadi hepinize bay bay.